Evet, İstanbul'un güneşli ama soğuk gününden merhaba. Bugün sahip olduğum Fiddle dörtten bahsetmek istiyorum. Tavsiye eder miyim, etmez miyim? Tam bir kullanıcı yorumu olacak. Fiddle dört nasıl bir scooter? Merak edenler olursa diye onu anlatmak istedim. Kanalımızda Ducati Monster ile ilgili bir videomuz var. İstanbul'da şehir içerisinde Fiddle kullanıyorum. Neden Fiddle kullanıyorum? Onlardan bahsedeceğim. Bir, birincisi, Ducati Monster'a geçtikten sonra hem yakıt sarfiyatının fazla olması, hemen birkaç hafta sonra çok pahalı olduğunu görünce zaten benzin fiyatları, akaryakıt fiyatları da iyice şişmeye başladıktan sonra Fiddle'ı artık bekletmeye gerek yok dedim. Bir Fiddle dört sahibi oldum. Eksi yönlerini, artı yönlerini paylaşayım istedim. Bir videoda her şeyi konuşalım. Şimdi öncelikle eksi yönlerinden başlamak istiyorum. Fiddle dört alacak olanlar, merak edenler. Birincisi, süspansiyonlarından memnun kalmayacaksınız. Neden? Lan ne oluyor ya? Bu nasıl bir... Acayip derecede sert. Yoldaki taşı, en ufak kasisi, çukuru, her şeyi tamamen kullanıcının kendisine veriyor. Gidon, eller hemen her şeyi sonuna kadar hissettiriyor. Bu yüzden kesinlikle eksi yönü süspansiyon. İkincisi, kişiden kişiye göre değişebilir. Ee, ben bir seksen beş boyundayım. Omuzlarım geniş olduğu için aynalarda görme problemim olabiliyor. Sürekli şöyle eğilme manevraları, sola eğileyim, sağa eğileyim, bir bakayım, bir kafanı çevireyim vesaire. Ama ben bunu dert etmiyorum. Belki hani bu boylarda alacak insanların muhtemelen karşılaşabileceği diğer bir durum olabilir. Üçüncüsü, A B S sisteminin olmaması. Euro beş olarak geliyor ancak A B S sistemi bulunmuyor. A B S yerine C B S sistemi var. Kombine fren sistemi sayesinde Euro beş normlarına uyuyor. Ancak A B S olmaması size her zaman yani ne kadar güvenli acaba dedirttiriyor, öyle bir hissiyat veriyor. Çünkü biraz insanı kullanırken gerebiliyor. Ardından kesinlikle lastik kalitesi. Üzerinde gelen lastikler muhtemelen yanlış hatırlamıyorsam C S T olması gerekiyordu. Islakta hiç güven vermiyor. Buna kesin emin olabilirsiniz. Hiç denemeye gerek yok. Kesin düşersiniz. Tabii eksi yönlerinden sonra ki bence artı yönleri bence daha ağır basıyor. Mesela lastikleri değiştirdikten sonra motosikletin yani yol tutuşu mükemmel derecede değişti. Ancak ıslakta yine de A B S sisteminin olmaması, C B S'nin olması bir tık yine bir güvensizlik yaratıyor. Frenler güzel tutuyor ancak kızaklamaya başlarsanız orada biraz insanı korkutan bir durum olabilir. Çünkü artık yapacak pek bir şey kalmıyor. Güvenlik açısından ben bunu zafiyet olarak görüyorum. Artık iki bin yirmi üç yılına geldiğimizde iki tekerlekli aracın, motosikletin, scooter'ın A B S sisteminin bence temel özelliklerinden biri olması gerektiğini düşünüyorum. İyi taraflarından bahsedecek olursak diğer bir konu aralardan çok rahat geçmesi. Buradan tekrar sağ. Ayakları yere koyma. Çok iyi. Koymadım. Buradan da sağ yaptım. Orada bir karışıklık var. Hayır.
Buradan tekrar sol, buradan tekrar sağ, buradan tekrar sağ. Fren yok. Gerçekten çok hafif, çok ince ve çok kibar bir görüntüsü var zaten. Kolaylıkla her yerden sığabiliyor. Bir diğer olaya gelirsek hız konusu. Sıfırdan yüze ne kadar sürede çıktığını muhtemelen bir short videosunun içerisinde göstereceğim. Ancak top speed'i yüz yirmi kilometre saat. Ortalama seyir hızları doksan beş, yüz beş, yüz on bu civarlarda seyredebilirsiniz. Sürekli tapa gaz gitmemek açısından bence doksan doksan beş kilometreler çok ideal hızlar ve kolay ulaşabildiği hızlar. Örneği geldi P C X Honda'dan Fiddle dördü geçemiyor. Ama sanırım Yamaha'daki N MAX Fiddle'ı geçebiliyor. Görüntü olarak şirin. Bize verdiği bilgiler ekranda da yeterli. Saatimiz var, akü voltaj göstergesi, total kilometre, trip göstergesi, yağ değişim ve tekrardan saate geri dönüyoruz. Şimdi şurada bir hızlanalım. Şu an dik oturuş pozisyondayım. Kendimi kapatmıyorum. Karşıdan oldukça esen bir rüzgar var. Özetleyecek olursak Fiddle dördü tavsiye eder miyim bu eksi yönleriyle artı yönleriyle? Gerçekten Fiddle'dan memnun kaldım. Ancak büyük makineniz varsa kesinlikle Fiddle'ı tavsiye ederim. Güvenlik açısından daha iyi bir ortam oluşturmasını isterseniz tabii ki A B S'li farklı markaların modellerini, aynı markanın modellerini deneyebilirsiniz. Bakım konusunda da şöyle söyleyeyim. üç yüz kilometrede rodaj bakımı öneriliyor. bin kilometrede tekrar bir bakım öneriliyor. Ardından iki bin beş yüz kilometre ile iki bin kilometre arasında bakımları öneriliyor. İlk rodaj bakımında bugünün fiyatı sekiz yüz elli T L civarında işçilikle beraber şanzıman yağı ve normal motor yağı değişimi yapılıyor. Bunun haricinde herhangi bir işçilik de yok. Bahsetmem gereken başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Aklıma pek de bir şey gelmiyor. Ancak merak ettiğiniz bir şey olursa bunları da sorabilirsiniz. Teknik olarak kağıt üzerindeki verilere girmiyorum. Çünkü zaten bunların hepsi kataloglarda yazan şeyler. Tamamen kullanıcı yorumumu, kendi hissiyatlarımı paylaşmak istedim. Almak isteyen olursa çok da fazla bir video yok sanırım tanıtımıyla ilgili zaten. Maalesef trafiğin yoğunluğundan pek bir şey gösteremiyorum ama kıvrak bir makine. Söylemiştim zaten. Arka frenle oldukça şahane işler çıkartabiliyor.
Küçük olması sebebiyle zaten aralardan da çok rahat geçebiliyor. Yokuş çıkarken de ortalama ne kadar süratlenebildiğini göstereyim. Burası dik bir yokuş oldukça. yüz yirmi beş cc bir scooter burada nasıl bir performans sergiliyor? Gazı açıyorum. Dik tırmanışa devam ediyoruz. Bence iyi bir performans sergilediğini düşünüyorum. Evet, burada da dik bir çıkış. Evet, Fiddle'la ilgili düşünceler aktarıldı. Hepinize kazasız belasız sürüşler dilerim. Bay bay.